Merhaba Meybo. Kıyafetin ne kadar da yakışmış.
Bugün çiftlik gezisine gideceğim için böyle giyindim.
Çiftlik gezisi mi? Çiftlikleri çok severim. Ben de seninle gelebilir miyim Meybo?
Tabii ki Lulu. Beraber gezmek daha eğlenceli olacak. Hadi gidelim. Sesi duydun mu Lulu?
Evet Meybo.
Duydum. Galiba göreceğimiz ilk hayvana yaklaştık.
Bu sesin hangi hayvana ait olduğunu biliyor musun?
Galiba biliyorum. Bu bir koyun mu?
Evet Meybo. Tahmin ettiğin gibi bu bir koyun.
<laughs> Çok güzel görünüyor. Tüylerinin beyazlığına bak.
Evet, bembeyaz görünüyor. Ama koyunların tüylerine yün denir.
Bunu bilmiyordum. Hadi Lulu gidelim. Diğer hayvanlar hakkında da bilmediğim şeyleri öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Acele etme Meybo. Daha çok vaktimiz var. Korkma Meybo. Sadece bir inek. İnekler zararsız hayvanlardır.
Sesi çok yüksekmiş. Bir anda möyleyince korktum. Ayrıca kocaman. Hmm, demek bu hayvanın adı inek. Merhaba inek. <laughs>
<laughs> Hadi hadi devam edelim. Hayvanlarla tanışmak çok heyecanlı.
Aa, bu hayvanı biliyorum. Bu bir at. Atlara bayılırım.
Meybo dur, acele etme.
Oo!
İyi misin Meybo? Senin için çok endişelendim.
Biraz korktum ama iyiyim Lulu.
Bu yüzden acele etmemeni söyledim. Atların hızlı koşması hakkında seni uyaracaktım.
Atı gördüğüm için çok heyecanlanmıştım Lulu. Acele etmemeliydim. Daha dikkatli olacağım.
Hadi devam edelim o zaman.
İşte kahvaltıda soframıza gelen yumurtaları yapan hayvan. Adı, adı, neydi adı?
Bu hayvanın adı tavuk.
Aa, evet tavuk. Doğru. Bir de tavuğa çok benzeyen bir hayvan var. Onun adını hatırlıyorum. Horoz. İşte şurada.
Evet, bu bir horoz. Eski zamanlarda sabah olunca öten horozların sesiyle uyanılırdı. Sesleri çok gürdür.
Vay, gerçekten gürmüş.
Şu ördeklere de bak Meybo. Ne de güzel gidiyorlar suyun üstünde.
Evet Lulu, şu yavrulara da var. Annelerini takip ediyorlar.
Sesi duydun mu Meybo?
Evet Lulu. Hemen bu hayvanı görmek istiyorum.
İşte burada. Bu bir eşek.
Eşek mi? Arkadaşım eşek şarkısındaki eşek mi?
<laughs> Evet Meybo.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. <laughs> Memnun oldum arkadaşım eşek. Güle güle. Aa, köpek ve kedi de varmış burada. Biliyor musun Lulu? Önceden kedi ve köpeği aynı zannederdim. <laughs> Ama artık farklı olduklarını biliyorum. Ayrıca bugün birçok hayvan öğrendim. İyi ki çiftliğe gelmişiz.
Bence de Meybo. Çok eğlendim. Seninle gelmeme izin verdiğin için teşekkür ederim.
Seninle gezmek çok güzeldi Lulu. Şimdi gitmem lazım. Beraber başka yerlerde, başka eğlencelerde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hava çok güzel değil mi? Bugün çok işim var. Bahçemizden havuç toplayacağım. İşte havuçlarımız. Biliyor musunuz? Ben rakamları ve saymayı öğrendim. Hadi beraber bahçedeki havuçları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki. İki havucumuz eksik. Nereye kayboldular? İki havuç daha kaybolmuş. Neler oluyor? Hemen Lulu'yu bulmalıyım. Lulu! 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 Lulu!
Ne oldu Meybo? Sorun nedir?
Hoş geldin Lulu. Büyük bir problemimiz var. Bugün havuç toplayacaktım. Geldiğimde on tane havuç vardı. Ama şimdi altı tane kaldı.
Önce sağ tarafımdaki havuçlardan iki tane, sonra sol tarafımdaki havuçlardan iki tane kayboldu. Ne olmuş olabilir?
Çok ilginç gerçekten Meybo. Doğrusu havuçlara ne olduğunu ben de çok merak ettim. Ah Meybo, bir havuç daha kayboldu.
Gördün mü? Gördün mü? Bu havuçlar kaçıyor.
<laughs> Havuçların kaçtığını sanmıyorum Meybo. Ama ne olduğuna dair benim bir fikrim var. Arkandaki toprağa bak. Meybo nasıl da kabarmış. Yer altında davetsiz bir misafirimiz var sanırım.
Misafir mi? Misafirin yer altında ne işi var?
<laughs> Meybo, gerçek bir misafir değil o. Yer altında giden bir hayvandan bahsediyorum.
Yer altından giden hayvan mı var? Ve bu hayvan bizim havuçlarımızı mı alıyor?
Evet Meybo, yer altında yaşayan veya yer altına girip çıkabilen birçok hayvan var. Bizim havuçlarımızı alansa bir köstebek olmalı.
Demek bir köstebek. Bu hayvanı hiç duymamıştım.
Bahçelerdeki bazı sebzelerin eksikliğinin sebebi köstebekler olabiliyor Meybo. Özellikle patates, soğan, havuç gibi sebzeleri çok severler.
Anladım Lulu. Havuçlara ne olduğunu açıkladığın için teşekkür ederim. Bu köstebek karnını doyurmuş olmalı. Şimdi sıra bizde. Hadi kalan havuçları toplamaya başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bahçede on tane havuç vardı. Köstebek beş havuç aldı, biz beş havuç topladık. Sonuç olarak bahçede...
Bahçede sıfır tane havuç var. Yani hiç kalmadı. Sıfır rakamı saydığımız şeyden hiç olmadığı anlamına gelir.
Evet Meybo, tebrik ederim. Rakamları gerçekten iyi öğrenmişsin.
Teşekkür ederim Lulu. Yine birçok şey öğrendim senden. Havuçları da bulmama yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim Meybo. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Lulu. Hadi arkadaşlar, havuçları bir kez de beraber sayalım mı? Sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Merhaba çocuklar, ben Meybo. Bugün renkleri öğreneceğiz. Sarı kuş, sarı balon, Sarı kuş. Sarı balon. Şimdi de mavi rengi öğrenelim.
Zınk.
Mavi top. Evet, şimdi de kırmızı rengi. Kırmızı uçurtma. Ve şimdi de turuncu rengi öğrenelim. Turuncu kaykay. Evet. Şimdi de mor rengi. Mor çiçekler. Şimdi de yeşil rengi öğrenelim. Yeşil ağaç. Yeşil elma. Sonra görüşürüz. Merhaba Meybo. Bugün çok üzgün görünüyorsun. Sorun nedir?
Merhaba Lulu. Bugün bu manav dükkanına bakmamı istediler. Sevinçle kabul ettim. Ama sonradan meyveleri tanımadığımı fark ettim. Keşke bilen biri olsa da bana tanıtsa.
Merak etme Meybo. Tezgahında yaz aylarında yetişen meyveler görüyorum. Biz bunları sana tanıtırız. Değil mi çocuklar?
Yaşasın! Hadi başlayalım.
Bu bir üzüm. Üzümün birçok tanesi vardır. Bazen yeşil, bazen kırmızı, bazense siyah renklidir. Bir çilek. Çilek tatlı mı tatlı bir meyvedir. Kırmızı renklidir ve minik minik benekleri vardır. Bu bir karpuz. Karpuz kocaman ve sulu bir meyvedir.
Sulu mu? Bu çok sert.
<laughs> Evet Meybo, çok sert. Çünkü bu karpuzun kabuğu. Karpuzun yeşil renkli bir kabuğu vardır. Ama içi kırmızı ve suludur. Siyah çekirdekleri vardır.
Üzüm, çilek ve karpuz yerde yetişen meyvelerdendir. Şimdi sana ağaçta yetişen bir meyveyi tanıtacağım. Bu kayısı turuncu renklidir ve içinde büyük bir çekirdeği vardır. Önce yeşil, sert ve ekşidir. Olgunlaştıkça turuncu yumuşak ve tatlı olur. Merak ettiğin başka bir şey var mı Meybo?
Evet, evet. Bu kırmızı olanlar da ne?
Bu bir kiraz. Kırmızı renkli ve çekirdeklidir. Bu da kayısı gibi ağaçta yetişir.
Meyveleri tanımamda bana yardım ettiğin için teşekkürler Lulu. Teşekkürler çocuklar.